Herkese merhaba. Bugün Kur'an'ın 64. suresi olan Tegabün Suresinin derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Surenin adı bile başlı başına çok şey anlatıyor aslında. Tegabün. Yani o büyük hesaplaşma günü. Her şeyin gerçek değerinin ortaya çıkacağı, kimin gerçekten kazandığını, kimin de kaybettiğini göreceği o an.
Gelin şöyle bir soruyla başlayalım. Hayatınızdaki en büyük, en kapsamlı muhasebe ne zaman yapılacak? İşte bu soru, sürenin tam kalbinde yer alan o nihai hesap verebilirlik temasını anlamamız için bir kapı aralıyor.
Peki, hadi konuya dalalım. İlk olarak surenin yaratıcının o mutlak gücünü ve kusursuzluğunu nasıl anlattığına bakacağız. Çünkü her şeyin temelinde bu var, değil mi? Burası her şeyin başlangıç noktası. Bakın, bu ayet Allah'ın egemenliğinin ne kadar geniş, ne kadar kozmik bir boyutta olduğunu gösteriyor. Göklerdeki her şey, yerdeki her şey, hepsi onu yüceltiyor. Düşünsenize, tüm evren onun kontrolünde ve sürekli bir övgü halinde. İşte surenin üzerine kurulduğu temel fikirlerden biri bu.
Ve sonra o devasa evrenden odak bir anda bize dönüyor, yani insana. Sure, kozmik olandan kişisel olana geçiş yapıyor. Burada Allah'ın bizleri kasıtlı olarak ve en güzel şekilde yarattığı vurgulanıyor. Bu aslında her birimize ne kadar değer verildiğini hatırlatan bir şey.
Şimdi işin en can alıcı noktalarından birine, surenin merkezindeki o büyük insani çatışmaya geliyoruz. İman etmekle inkar etmek arasındaki o keskin seçim. Bu bölümde insanların bu iki yoldan birini nasıl seçtiğine ve bunun sonuçlarına bakacağız. Burada gerçekten çok ilginç bir nokta var. Bize en başından beri seçme özgürlüğü verilmiş. İşte bu özgürlük de bizi iki temel yola çıkarıyor. İnananların yolu ve inkar edenlerin yolu. Ayet bu ayrımın ne kadar temel olduğunu çok net bir şekilde ortaya koyuyor.
Ve işte surenin en çarpıcı karşılaştırmalarından biri. Bir tarafta hesap vermeyi reddedenlerin biz asla diriltilmeyeceğiz iddiası var. Diğer taraftaysa surenin buna verdiği net, sarsılmaz cevap. Hayır, muhakkak diriltileceksiniz. Bu, inkarcıların aslında ne kadar büyük bir aldanış içinde olduğunu gösteriyor.
Ve şimdi sureye ismini veren kavrama, ana temaya geliyoruz. Tegabün günü, yani o büyük hesaplaşma. Hani dedik ya, her şeyin açığa çıkacağı, kazançların ve kayıpların netleşeceği o büyük gün. Peki, Tegabün kelimesi tam olarak ne demek? Bu, dünyadaki bütün maskelerin düştüğü, bütün aldanışların sona erdiği ve kimin gerçekten kazançlı, kimin de zararda olduğunun anlaşıldığı o nihai an demek. Asıl mesele her şeyin gerçek değerinin işte o gün ortaya çıkması.
Sure. Hayatta yaptığımız seçimlerin sonuçlarını iki çok net yolla önümüze koyuyor. Yani o gün geldiğinde yol ikiye ayrılıyor. Bir yanda iman edip doğru işler yapanlar var, onların günahları affediliyor ve cennete giriyorlar. İşte en büyük kazanç bu. Diğer yandaysa inkarcılar var, onlar için de sonsuz bir azap söz konusu. Seçimlerin sonuçları işte bu kadar açık ve net.
Peki madem böyle bir gün var, o zaman soru şu: kurtuluşa giden yol hangisi? İşte sure bu noktada bize bir rehber, bir yol haritası sunuyor. Hayatımızı o büyük güne hazırlanarak nasıl yaşamamız gerektiğini anlatıyor.
Şöyle diyor ki, hayatımızdaki bazı şeyler, özellikle de en çok değer verdiklerimiz aslında birer imtihan vesilesi. Eşlerimiz, çocuklarımız, malımız, mülkümüz. Bunlar fitne olarak tanımlanıyor. Yani bizi asıl amacımızdan saptırma potansiyeli olan birer sınav. Buradaki mesele bu sınavları başarıyla atlatabilmek.
Peki bu sınavları nasıl geçeceğiz? İşte surenin sunduğu yol haritası. Birincisi, gücümüz yettiğince Allah'a karşı sorumluluğumuzun farkında olmak. İkincisi, onun emirlerini dinlemek ve onlara uymak. Ve üçüncüsü, cömert olmak, kendi iyiliğimiz için harcamak. Bunlar, kurtuluşa giden yoldaki en önemli adımlar.
Ve işte sureden gelen o müthiş sonuç cümlesi. Manevi başarı, kişinin kendi içindeki o bencilliği, o açgözlülüğü yenmesine bağlı. Kim ki nefsinin cimriliğinden kendini koruyabilirse, işte onlar gerçekten kurtuluşa erenlerdir. Bu sadece parayla ilgili değil, aynı zamanda sevgi, zaman, şefkat gibi konularda da cömert olmak demek. Bu analizimizi gelin Tegabün kavramını kendi hayatımıza bağlayan bu son soruyla bitirelim. En büyük kazanca ulaşabilmek için hayatınızdaki hangi aldanıştan, hangi yanılgıdan vazgeçmeniz gerekiyor? Bu hepimizin durup üzerinde düşünmesi gereken bir soru. Belki de bu sorunun cevabı her şeyin başlangıcıdır.